Evet sevgili seyirciler, Metro Türk T V ekranlarından hepinize merhabalar diyoruz. Bugün de Bir Konu Bir Konuk programında farklı bir konuğumla Adana'da çok önemli bir sorunu ele alacağız. Önce konuğumu tanıtayım size. Aytekin Şahin, Büyükşehir Belediyesi Çevre ve Denetim Şube Müdürü. Hoş geldiniz Aytekin Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi Adana deyince Mayıs'ı da artık Mayıs'a giriyoruz, Nisan'da devirdik. Yavaş yavaş sıcaklıklar artacak ama şimdiden havalar serin gitmesine rağmen bile e, vatandaşların sinekle derdi ya da sınavı e, başladı.
Hı hı. Evet.
E, öncelikle şunu sorayım. Sinekle mücadele büyükşehir mi görevidir? Hangi belediyelerin? Çünkü böyle bir karmaşa da çıkıyor her sene.
Yok, sinekle mücadele Büyükşehir Belediyesi'nin görevidir Murat Bey.
Hı. Öyle mi?
Evet.
Evet. Tamam. Peki e, bu görevi şimdi nasıl yerine getiriyorsunuz? Şu anda çalışmalar başladı mı? Başlayacak mısınız?
Evet.
O konuda biraz bilgi alalım.
E, Aslında bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu.
Hı hı.
Ee, sinekle mücadele ne zaman başlayacak? Büyükşehir Belediyesi ilaçlamaya ne zaman başlayacak diye.
Evet.
Biz ilaçlamayı hiç bırakmıyoruz. Yani üç yüz altmış beş gün e, bizim ilaçlama hizmetimiz devam ediyor.
Hı
Sadece bir Mayıs ve otuz bir Ekim arasında, e, bu tarihler arasında gece ilaçlaması yapıyoruz.
hı.
Onun haricinde üç yüz altmış beş gün biz larva mücadelemize devam ediyoruz.
Bu bütün kente yansıyan bir mücadele mi? Belirli bölgelere mi ağırlık veriyorsunuz?
Evet. Hayır, belirli bölgelere ağırlık vermiyoruz. Yani on beş ilçede sekiz yüz otuz bir mahallemizde biz sinekle mücadelemize üç yüz altmış beş gün devam ediyoruz.
Hı hı.
Ee, dört yüz tane personelimiz var. yüz yirmi tane de aracımız var. Devasa bir filomuz var. Bu filoyla birlikte, e, bu, e, ekiple birlikte üç yüz altmış beş gün biz mücadelemize devam ediyoruz.
Evet. Hı hı. Ee, peki ne tür ilaçlar kullanıyorsunuz? Yani bu insan sağlığına zararlı mı? Ee, mesela şey deniyor, hiçbir kokusu yok. Ee, ilaç mı, su mu sıkıyor yoksa belediye bizi mi kandırıyorlar?
Evet.
Buna da bir açıklık getirelim.
Şimdi tabii ki, e, genelde, e, işte vatandaşlarımızın, halkımızın alıştığı işte doksanlı yıllarda, e, işte, e, duman araçları dediğimiz, e, doksanlı, evet, e, o olmayınca sanki hiç sinekle mücadele edilmiyormuş gibisinden.
Evet, onu görmeden biz hani inanamıyoruz. Hı
E, ama şimdi, e, takdir edersiniz ki aradan geçen yirmi otuz yılda bütün teknoloji değişti.
hı.
Biz burada, e, neyi baz alıyoruz? Avrupa Birliği'ni, Dünya Sağlık Örgütü'nü, Sağlık Bakanlığı'nı ve Halk Sağlığı Müdürlüğü'nün kriterlerini biz baz alarak hem ürünlerimizi ona göre seçiyoruz hem de mücadelemizi biz ona göre yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, ağırlıklı olarak biz larva mücadelesi yapıyoruz.
Hı hı.
Larva mücadelesi yaparken de bizim Adana'da, e, larva ve sinek üretme ihtimali olan sekiz yüz yirmi beş bin tane noktamız var. Bizim, bizim kayıt altına aldığımız ve bu rakam her gün, e, sürekli değişiyor.
Hı hı.
Bu sekiz yüz yirmi beş bin noktada on dört günde bir biz bir larva mücadelesi yapıyoruz.
Hı hı.
Her on dört günde bir oraları kontrol ediyoruz, ilaçlamasını yapıyoruz.
Onun haricinde diğer türler olan, ya bu sadece sivrisinekle ilgili yaptığımız mücadele. Tabii e, kara sinek, bit, pire, hamam böceği e, ve kemirgen mücadelemiz de aynı şekilde devam ediyor.
Evet. Evet. Ee, şimdi kemirgen derken e, gerçi o kemirgen midir bilmiyorum da bir ara bir yılanla mücadele bile olmuştu herhalde. Büyükşehir mi yapmıştı onu?
Şimdi yılan, e, evet biz e, bazen çağrı merkez, merkezimize bu şekilde talepler geliyor.
Belirli bölgelerde çıkıyor bazen.
E, Büyükşehir Belediyesi'nin yılanla ilgili bir mücadelesi yoktur.
Hı hı.
E, Sağlık Bakanlığı tarafından da e, yılanla mücadele için ruhsatlandırılmış bir ürün de yoktur. Öldürülmesi de yasaktır.
Öyle mi?
Evet, yani hukuki olarak da e, şeyi yasaktır.
Ha, bunu bilmiyordum. Ee, o zaman <laughs> bize değmeyene kadar yılanı öldürmüyoruz demektir.
Evet,
Şimdi e, Adana kanalları çok olan bir e, bölge, yerleşim birimi.
evet,
E, bataklık var mı bilmiyorum ama hani bu sineklerin, larvaların en çok e, üretim yaptığı yerler bu kesimler.
evet.
Peki bu e, kanallarda ya da bu bölgelerde belediyenin bir çalışması var mı yoksa bu başka bir birimin D S İ'nin mi e, kontrol etmesi gereken bir alan?
Aslında her iki kurumun da e, sorumluluğunda olan dere ve kanallar var. E, örneğin Seyhan Nehri, Ceyhan Nehri, e, bizim e, kent merkezinden geçen Mavi Bulvar veya Alt Kanal gibi birçok yer devlet su işlerinin sorumluluğundadır. Ama Adana Büyükşehir Belediyesi'nin de sorumluluğunda olan e, dere ve kanallar vardır.
Evet. Hı
Biz kendi alanımızdaki dere ve kanallarla ilgili iş makineleriyle sürekli e, temizliğini yapıyoruz. E, temizliğini ve bakımını yapıyoruz. E, aynı zamanda da ilaçlamasını yapıyoruz. Devlet su işlerine ait olan alanlarda da oradaki yetkili arkadaşlarımızla sürekli irtibat halindeyiz. E, onlarla konuşuyoruz. E, temizlenmesi gereken, sinekle mücadele açısından temizlenmesi gereken yerleri yazılı ve sözlü olarak kendilerine iletiyoruz.
hı. Yani bir eşgüdüm halinde çalışıyorsunuz bu durumda.
Evet, yani e, sinekle mücadelede eşgüdüm halinde çalışmazsanız başarılı olamazsınız. Yani bugün e, işte e, birçok e, köprü inşaatlarından dolayı e, belli bir süre Seyhan Nehri'ne su verilememesi e, bizim sinekle mücadelede e, negatif bir etkisi var.
Hı hı.
Yani Seyhan Nehri'nde su olmadığı zaman bizim yirmi sekiz tane mahallemize doğrudan sirayet ediyor.
Evet.
E, biz de bu alanda sinekle mücadelede zaman zaman zorlandığımız anlar oluyor.
Evet. Şimdi e, sinekle mücadele Adana için şöyle de önemli. E, Adana bölge olarak sanırım sıtmaya da en e, yatkın olan ya da e, yaygın olan bir e, kent.
Evet.
Sinekle mücadelede aynı zamanda sıtmayla da mücadele etmiş oluyor musunuz?
Tabii, tabii ki yani Adana e, ili ilk sıtma enstitülerinin kurulduğu ildir.
Hı hı.
E, şimdi sıtma verileri aslında sıtma şu an günümüzde görülmüyor. Yani e, hastalık körlendiği için sanki hiç görülmüyor gibisinden e, e, bir şey var, algı var ama sıtma hastalığı hala devam ediyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Aslında bir belediyenin sinekle mücadelede, vektörle mücadelede ne kadar ne kadar başarılı olduğunu e, yıllık sıtma verilerinize göre e, en iyi şey yapar, en iyi o şekilde anlarsınız.
Hı hı.
E, son üç yıldır bizim e, kentimizde, son üç dört yıldır bizim kentimizde herhangi bir sıtma vakası görülmedi. Bir tane sadece e, bir mahallemize Afrika'dan bulaş yoluyla gelen bir sıtma vakamız vardı.
Hı hı.
Biz de zaten belediye olarak, Çevre Denetim Şube Müdürlüğü olarak orayı abluka altına aldık.
Hı hı.
Düzgün bir şekilde ilaçlamasını yaptık ve yayılmasını önledik.
Hı hı. Evet. Şimdi şey geldi benim aklıma, ne derece e, Adana ile ilintili bilmiyorum ama bir ara bir Kırım Kongo e, kene gibi bir şeyler çıktıydı ülkenin belirli yerlerinde. Adana bu anlamda e, riskli bir bölge mi hiç duymadık da herhalde Adana'da öyle bir tehlike yok galiba, değil mi?
Yani şu an için Adana'da, yani özellikle ovada görülen kene türlerinde zehirli kene e, Adana'nın ova kes- kesiminde e, görülmüyor.
Hı hı. Hı hı.
E, her yıl NASA'nın da yine yayınları var. E, dünya üzerinde zehirli kenelerin bulunduğu alanlarla ilgili. Yine Sağlık Bakanlığı'nın e, bunlarla ilgili e, bir haritası var.
Hı hı. Evet.
Biz de ona göre mücadelemizi devam ettiriyoruz.
Hı hı.
Keneyle de mücadele ediyoruz biz.
Evet, şimdi kullandığınız ilaçlara gelelim. Bunların testlerini yaptırıyor musunuz? Nereden temin ediyorsunuz? E, Sinekle mücadele bir belediye açısından pahalı bir e, iş midir? Bunları da açıklar mısınız bize?
Tabii ki biz şimdi sinekle mücadelede ilk önce biz e, belirleyeceğimiz, yani hektara göre, Adana il e, yüz ölçümüne göre ve yaptığımız mücadeleye göre çeşitli ürünler alıyoruz.
Hı hı.
E, yani sivrisineğin, sivrisinek için aldığınız ilaç farklıdır.
Hı hı.
Karasinek için aldığınız yine ayrıdır. Bit pire için aldığınız ayrıdır. Larva için aldığınız ayrıdır. Uçkun için aldığınız ayrıdır.
Hı hı.
Yani kam, bütün kamu kurumlarında olduğu gibi biz de ihale yöntemiyle e, ürünlerimizi biz alıyoruz. Ürünlerimizi e, yine daha önce de belirttiğim gibi Sağlık Bakanlığı ve Dünya Sağlık Örgütü'nün kriterlerine göre biz belirliyoruz.
Hı hı.
E, ihale sonucunda biz e, Sağlık Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş üniversitelere teste gönderiyoruz.
Hı hı.
Bu üniversitelerde fiziksel, kimyasal ve biyolojik testlerini yaptırıyoruz ürünlerimizin. Bu buradan pozitif gel ürünler buradan testler pozitif geldikten sonra sahada kullanmaya başlıyoruz. Onun haricinde e, biz danışman hocamız var. Profesör Doktor Hüseyin Çetin.
Hı hı.
E, Ayda üç gün Akdeniz Üniversitesi'nden buraya gelir. E, hem bizim ürünlerimizi sahada test eder, hem de personelimize vektörle ilgili, sinekle mücadeleyle ilgili.
Hı hı. Evet. Akdeniz Antalya değil mi?
Evet, evet.
Çukurova Üniversitesi'nde yok mu böyle bir profesörümüz?
Çukurova Üniversitesi'nden de yine çalıştığımız hocamız var. O da, onunla da sık sık çalışıyoruz.
Hı hı.
Şimdi Zeydan Başkanımız göreve geldiği zaman kendisi bizlere bu işi en bilimsel yöntemle yapmak istediğini ve hani işinin ehli bu üniversitede akademisyenleri biz tüm Türkiye'de şey yaptık.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hem gönderdiğimiz Hacettepe Üniversitesi, teste gönderdiğimiz Hacettepe Üniversitesi, hem Akdeniz Üniversitesi hem de Çukurova Üniversitesi.
Hı hı.
Üç tane biz üniversiteyle çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü bu işte çok dikkatli olmak zorundasınız. Vektörle mücadele ediyorsunuz, sinekle mücadele ediyorsunuz.
Hı hı.
Sonuçta kimyasal bir ürün kullanıyorsunuz. Şimdi başınız ağrıdığı zaman bir tane hap içtiğiniz zaman sizin başınızın ağrısını keser. Ama on tane kullandığınız zaman sizi öldürür.
Hı hı.
O yüzden bu, evet, yani e, bu dozları, bu ürünlerin dozlarını çok dikkatli olmak zorundasınız.
Hepten keser abi. Hı hı.
Personeliniz çok eğitimli olmak zorunda. O yüzden e, hem Sağlık Bakanlığı'nın e, uygulama dozlarını, e, şeylerini hepsini biz belirliyoruz.
Hı hı.
Hocamızın eşliğinde personelimize eğitim veriyoruz. Konutların etrafını nasıl ilaçlayacağını, dere yataklarını nasıl ilaçlayacağını, foseptikleri nasıl ilaçlayacağını hepsini biz tek tek şey yapıyoruz. Müdürlüğümüzde bulunan kimyagerler, mühendisler, biyolog arkadaşlar hepsi tek tek personelin başında dikkatli bir şekilde ilaçlamamızı biz gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Ee, evet, ilaçlama e, derken üniversiteden de destek alıyoruz dediniz. Ee, peki Avrupa'da bu işler nasıl oluyor? Bir e, gidip gördünüz mü, incelediniz mi, bilgi aldınız mı?
Yani sürekli biz takip ediyoruz. Zaten e, bizim danışman hocamız Hüseyin Çetin Avrupa'nın e, birçok e, ülkesinde, birçok üniversitede kendisi de e, hem gidip oradaki mücadeleyi inceliyor hem de e, oralarda dersler veriyor. Avrupa'da bizden biraz daha e, hani farklı, bizim uçkun dediğimiz yani e, Türkiye genelinde uyguladığımız e, gece ilaçlamasını Avrupa'da yapmıyorlar.
Evet.
Genelde onlar e, sadece yıl on iki ay boyunca e, larva mücadelesi yapıyorlar.
Hı hı.
Bu larva mücadelesini de sadece sivrisinek, karasinek, bitpire e, şeklinde yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, bizlerde biraz daha vatandaşın, e, vatandaşlarımızın istekleri çok farklı. Bazen e, biz e, doğadaki bütün böcek türlerinin hepsi, e, hepsini öldürmemiz talep ediliyor. Ki birçok e, onların içerisinde faydalı böcekler de vardır.
Tabii ki. Evet.
E, yani bunu hem Sağlık Bakanlığı hem Avrupa Birliği iki kategoriye ayırmış. İnsanlara e, hastalık bulaştıran böcekler ve bulaştırmayanlar şeklinde.
Hı hı.
Bulaştıran kısım vektör e, şeklinde adlandırılmış. Sadece vektörle mücadele edilmesi şey yapmış. Biz de e, Adana Büyükşehir Belediyesi olarak E, bu işi bilimsel e, yöntemlerle yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bilimsel yöntemlere evrilmeye çalışıyoruz.
Evet.
Avrupa Birliği'nin kriterlerine evrilmeye çalışıyoruz. Birçok e, konuda da e, o seviyede biz bir mücadele yapıyoruz.
Vektör diyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet. Ee, Bizim literatürümüzde pek yok. Sizin var tabii ama halkın literatürüne henüz yerleşmiş bir e, sözcük değil bu.
Evet.
Tam olarak bu e, açıklar mısınız? Yani vektör nedir, sinek nedir, öbürü nedir?
Sivrisinek, karasinek, bit pire ve hamam böceği vektör grubuna giriyor.
Hı hı.
Bunlar e, işte sıtma gibi e, hastalıkları insanlara bulaştıran böcek türleri. E, diğerleri mesela kentimizde görülen bir örnek vereyim. E, bizim çayır sineği diye adlandırdığımız, e, sadece e, kentimizde Mart ayında görülen, sivrisineğe çok benzeyen e, bir türdür. Bu sadece bitkilerin tozlamasını e, şey yapar.
Hı.
Doğadaki görevi odur. İnsana herhangi bir zarar vermez. Tabii e, bunu öldürmememiz gerekiyor. Doğa bir yıl bu böcekleri bekliyor. Yani şey yapmak için.
Evet.
E, şimdi buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Veya bir uğur böceği gördüğünüz zaman e, ki biz e, çağrı merkezimize gelen taleplerden söylüyorum.
Hı hı.
Yani işte bahçemde uğur böceği gördüm. İşte belediye gelip ilaçlayabilir mi? Onu öldürmemize gerek yok. Öldürmememiz de gerekiyor. Doğanın bir...
Genelde de çok sevilir uğur böceği. Ölmemesi için uğraşılır ama çok olunca mı acaba zararlı oluyor?
E, evet ama bu, bu şekilde mesela tabii. E, diğer mesela çağrı merkezimize gelen çok en çok taleplerden bir tanesi de arılar. Arıları öldürmememiz gerekiyor. Yani e, birçok şeyde yani biz her bir vatandaşımıza hiç şey yapmadan e, bu şekilde talep geldiği zaman gidiyoruz, anlatıyoruz.
Evet.
İşte arıyla mücadele olmadığını, arıları öldürmememiz gerektiğini şeyini tek tek anlatıyoruz.
Evet. Şimdi e, vatandaşın sizden talepleri çok da e, sizin vatandaştan talepleriniz ne? Bu vatandaşın herhalde üzerine düşen görevler vardır bu konuda.
Yani tabii ki bu biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi yani bir e, koordineli bir şekilde bu e, sinekle bizim mücadele etmemiz gerekiyor.
Ne yapmamız lazım?
Şimdi sinekle mücadelede en başta birincisi kent genelinde çöpleri düzgün toplamamız gerekiyor.
Hı hı,
Düzgün bir şekilde zamanında toplayıp e, aktarma istasyonları aracılığıyla e, bizim e, şeyimize <clears throat> çöp işleme merkezimize götürmemiz gerekiyor.
hı hı,
Şimdi bizim vatandaşlardan talebimiz özellikle evsel atıkları götürüp konutlardan uzak tutmak, çöp konteynerlarına, çöp konteynerlarına bırak, bırakmaları gerekiyor.
hı hı.
Ve konutların etrafında e, durgun su olmaması gerekiyor. Yani sizin bir kovaya koyup bahçenizde unuttuğunuz e, su belirli bir süre sonra larva üretiyor ve sivrisineğe dönüşüyor, şey yapıyor.
Evet. Hı
E, biz gittiğimizde genelde e, işte görüntülerde de var, şeylerde de var. E, konutların etrafında aslında e, Herkes, yani bütün herkes e, sineğini kendi üretiyor gibi. Yani bizim hem çok yakın bir çevremizde ürüyor.
Hı.
Ya oraya çöp atmışızdır, ya hayvan e, gübresi atmışızdır, ya durgun bir su vardır.
Evet.
Sinek burada ürüyor.
Hı.
Bizim ekiplerimiz tek tek girip bütün her tarafı biz kontrol ediyoruz. Ama bizim gözümüzden kaçan alanlar da oluyor. Bu alanlar için vatandaşlarımızdan biz yardım istiyoruz.
Hı.
En azından bahçelerinde, konutlarında herhangi bir kap içerisinde durgun bir su olmadığı zaman bize yardım etmiş olurlar. Çöplerini zamanında ve çöp konteynerine bıraktıkları zaman bize yardım etmiş olurlar.
Evet. Hı. Şimdi önümüzde bir Kurban Bayramı e, yaklaşıyor, geliyor.
Evet.
Kurban Bayramı'nda da e, sineklerin üremesi için bayağı uygun zeminler oluşuyor.
Evet.
E, vatandaşlara öneriniz nedir? Nelere dikkat etmeliler bu konuda?
Şimdi bizim en çok Kurban Bayramı'nda zorlandığımız e, kaçak e, kesim alanları.
Kesin. Evet.
Yani belediyelerin belirlediği kaçak şey, belediyelerin belirlediği kesim alanları var. Vatandaşlarımızdan ricamız e, kurbanlarını bu alanlarda kesmeleri.
Hı hı.
E, ama birçok yerde kaçak kesim e, alanları oluştuğu için biz bunları hızlıca ekiplerimizle tarıyoruz ama gözüm
Hı. Bir de kent me- merkezinden uzaklaştıkça e, kaçak kesim de e, artıyor gibi değil mi?
evet, yani hem kent mer- kent merkezinde de yine aynı şekilde, yani birçoğumuz apartmanın önünde, bahçemizde, e, yolda, kaldırımın üzerinde kurban kesiyoruz.
Hı hı. Hı. Evet.
Tabii onun işte kan, kanıydı veya diğer sakatatlarıydı. Hepsi çevreye yayılıyor ve e, inanılmaz bir kara sinek üretiyor.
Hı hı.
Ağırlıklı olarak kara sinek üretir.
Evet.
E, ayrıca biz mesela kurban e, satış noktaları, bütün kurban satış noktalarında gerekli önlemleri alıyoruz. İş makinalarımızla düzlüyoruz. E, oraların kireçlenmesini yapıyoruz. E, her bir kurban satış alanına e, personel bırakıyoruz. Düzenli olarak oraların ilaçlamasını yapıyoruz. E, yine şeyle, kamyonla ve tırlarla gelen kurbanlıkları biz kentimize inerken tek tek hepsini kontrol ediyoruz. Yani üzerinde bir pire olabilir veya şey yapabilir.
Evet.
Onları da tek tek kontrol ediyoruz. Oralarda da önlem alıyoruz.
Ee, Evet. Şimdi e, yazın yaklaşmasıyla birlikte Kurban Bayramı'nı konuştuk. E, Deniz sezonu da açılıyor.
Evet.
E, Adana'nın da Yumurtalığı var, Karataş'ı var, yakın çevresinde denizler var.
Evet.
Ama bu saydığım yerlerin denizleri, kumsalları gerçekten çok kirli, çok atıklarla dolu. Tabii bu sizle alakalı bir şey değil, vatandaşımız da çok duyarsız bu konularda. Özellikle Karataş'ta bir türlü çözümlenemeyen bir e, pislik sorunu var diyeyim. Yani başka kelime bulamadım. E, yaz sezonuna yaklaşırken belediye olarak bu e, bölgelerde, kumsallarda, sahillerde bir çalışmanız oluyor mu, olacak mı?
Tabii ki oluyor. Yani bizim Denizcilik ve İç, İç Sular Şube Müdürlüğümüz, e, görevli personel arkadaşlarımız sürekli Yumurtalık ve Karataş'ta yüz altmış bir kilometre bizim sahil şeridimiz var. E, her gün günlük olarak biz bu alanları biz temizliyoruz. Yine Yumurtalık ve Karataş belediyeleriyle de koordineli olarak e, Biz buradan e, ağır iş makineleri de götürerek e, her iki e, ilçemizi de, deniz sahilindeki ilçemizi de sezona biz hazırlıyoruz.
Hı hı.
E, İnşallah bu yıl pırıl pırıl olacak. Yani biz kıştan beri çok mücadele veriyoruz oralarda.
Evet.
Vatandaşlarımız da tabii oraya e, tatile gittikleri zaman e, biraz hassas davranırlarsa çevreye ona seviniriz.
Hı hı. Evet. Çünkü Adanalı Mersin'e gidiyor sahile. Halbuki burada da çok Karataş sahilleri falan çok güzel aslında. Yumurtalık aynı şekilde ama Mersin'e gidiyor yani.
Evet, çok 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 Yumurtalık ve Karataş sahilleri çok güzel. Ee, bu e, Mersin'e gitme algısı da her gün e, günden güne e, biraz kırılıyor, biraz değişiyor.
Azalıyor mu? İyi.
Artık Yumurtalık'a ve Karataş'a daha çok e, şey e, turist gelmeye başladı.
Hı hı.
Yani biz de bunları takip ediyoruz.
Evet.
Ona göre önlemlerimizi de alıyoruz.
Hı hı. Bazı belediyeler cezalandırma yöntemini denedi. Ne derece başarılı oldu bilmiyorum. Sizce e, çevreyi kirletenlere belediye tarafından bir ceza verilmesi ya da öngörülmesi e, sorunu çözümler mi ya da ne derece çözümler ya da çözümlemez mi?
Yani şimdi tabii bu çevre olayları bir bütün, yani birçok çevrede birçok paydaşınız var.
Hı hı.
Örneğin ilçe belediyeleri var. Yani bütün bu çöplerin toplanması e, ve aktarma istasyonuna kadar getirilmesi ilçe belediyelerinin sorumluluğundadır, şeydedir. Şimdi ilçe belediyelerinden e, işte tutun e, yine bizim e, atıyorum
Hı hı. Evet.
Mavi Bulvar'da veya diğer şeyde Bağlar Karakolu'nun orada bir pazar yeri kuruluyor Murat Bey.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, caddenin üzerine bir pazar kuruluyor, pazar kuruluyor.
Hı hı.
Pazar kalktıktan sonra pazar yerlerini temizlemek ilçe belediyelerinin görevidir.
Hı hı.
İlçe belediyesi kendi alanlarını temizliyor. Ama hemen yanındaki kanala baktığınız zaman birçok atık oluyor.
Evet.
Kanal devlet su işlerine bağlı.
Hı.
Biz yine e, koordineli olarak o alanlara da girip temizliyoruz. Çünkü orada kaldığı zaman e, sinek üretecek orası.
Evet.
Şimdi ceza yöntemi, hani birçok altyapıyı yapmanız gerekiyor. Biz hızlıca bunları e, yapıyoruz. Yani bütün e, vatandaşların hepsi kendi e, görevini yapmalı.
Hı hı.
Kamu kurumları kendi görevini yapmalı. E, yani kaç tanesini yakalayacaksınız, kaç tanesine ceza yazacaksınız veya şey yapacaksınız.
Evet.
Bazen e, yani işte Bolu Belediyesi sanırım yapmıştı.
Hı hı. O denemişti, evet.
Hani nüfus olarak veya şey olarak. Bizim yine zabıta ekiplerimiz e, bu konuyla ilgili e, hem uyarılarını yapıyor. Yine hem kentin trafik sorunu, sorunuyla ilgili veya işte e, seyyar satıcının kentimizde seyyar satıcıların çok fazla olması, e, şey yapması, e, Hani medyada takip etmişsinizdir.
Hı hı. Hı hı.
İşte Koca Vezir'de örneğin orada çok bir karmaşa olmuştu.
Evet. Hı hı.
Özellikle işte orada kurulan e, seyyar satışlarla ilgili sürekli biz kaldırıyoruz, sürekli biz mücadele ediyoruz.
Hı hı.
Ama nihayetinde e, bizim kendimizin bunu kendi isteğimizle, özbenliğimizle atmamamız gerekiyor, şey yapmamamız gerekiyor.
Evet.
Ceza sadece burada bir çözüm değil bence yani.
Değil. Yani e, biraz tabii eğitimden de geçiyor bu. Yani biraz cehalet aslında.
Yani eğitimler, evet.
Bu çevreyi kirletme cehalet aslında. E, vatandaş da kendi kirlettiği, e, ürettiği sineğin hesabını sizden soruyor gibi bir durum çıkıyor ortaya.
Yani bizim Adana'nın şöyle, yani çok <laughs> tabii ki yani vatandaşlarımızı yok yani öyle eleştirmek de istemiyoruz ama biraz Adana'da çöpü atanlardan çok toplayanlar eleştiriliyor.
Değil mi? Hani hem suçlu hem güçlüyüz gibi bir şey çıkıyor sanki.
Adana'nın kentinin özelliği bu. Atan değil de şey yapıyor.
Hmm.
Hani biraz da atan kişileri biz bireysel olarak uyarsak veya eleştirsek belki bir, şey, bir şeyleri düzeltmeye başlayacağız. Çünkü biraz önce Kurban Bayramı'ndan bahsettiniz.
Evet.
Biz bizim Adana Büyükşehir Belediyesi Temizlik ve İlaçlama Şubemiz, Çevre Koruma Daire Başkanlığımız dahil hiçbir ilçe belediyesinin temizlik işleri Kurban Bayramı'nda tatil yapamaz. Ramazan Bayramı'nda tatil yapamaz.
Evet.
Özel günlerde tatil yapamaz. Sadece çevreyi temizlemeye şey yapar. Biz de vatandaşlarımız olarak yani çöpleri bu konuda biraz daha hassas olursak en azından buradaki emekçi arkadaşlarımıza biraz yardım etmiş oluruz.
Hı. Tabii ki. Ee, geçtiğimiz yıllarda ya da dönemlerde medyada, ulusal basında dahi çok sık yer alan bir haber oldu. İşte e, Avrupa'nın çöpleri Adana'ya dökülüyor. İşte e, kentimiz çöplük mü gibi gibi. Bunun aslı nedir? Gerçekten böyle bir durum var mı, yok mu? Bir aydınlatalım vatandaşları.
Şimdi e, ilimizde bazı firmalar e, Avrupa'dan çöp ithal ediyor. Bu Adana Büyükşehir Belediyesi ile herhangi bir alakası yoktur. Bu firmaların herhangi bir ruhsatlandırmasıyla ilgili de herhangi bizim bir e, görevimiz yoktur.
Hı hı.
Bakanlıktan alınan izinle gelir. Yalnız biz bu çöp geldiği şekilde e, evsel atık gibi biz e, biraz bu çöpleri algılıyoruz ama genelde kağıt ve plastik preslenmiş şekilde geri dönüşümde kullanılmak üzere bazı firmalar bu şeyleri ithal ediyorlar.
Hı hı. Hı.
Ama bunun bizimle ilgisi yok.
Evet.
Evsel atıkla da bir ilgisi yok.
Hı hı. Peki vatandaşın e, geri dönüşümle ilgili e, bilgisi ya da ilgisi ne kadar sizce?
Yani bence şöyle, bizim Türkiye'de özellikle ülkemizde yapamadığımız tek şey geri dön geri dönüşüm.
Hı hı.
Dediğimiz sıfır atık mesela, sıfır atık diye e, Avrupa'da özellikle birçok ülkenin yaptığı mesela projelerde henüz biz ülke olarak bunlarda biz başarılı olamadık.
Hı hı.
E, çünkü hani dediğim gibi bizde birçok paydaşı var bu işin. Yani siz Adana Büyükşehir Belediyesi olarak Bizim Sıfır Atık Daire Başkanlığımız var.
Evet.
Arkadaşlar da e, bu konuda birçok proje geliştiriyorlar. Ama ilçe belediyelerinde size reaksiyon göstermesi gerekiyor veya diğer kamu kurumlarında size reaksiyon göstermesi gerekiyor ki siz bu projede başarılı e, olabilirsiniz.
Hı hı.
Yani şimdilik arkadaşların birçok projesi var. Bunlarda biz çalışıyoruz.
Hı hı. Sağlık Bakanlığı bu işlerin neresinde?
Sağlık Bakanlığı aslında bizim e, bütün yaptığımız bu e, ilaçlama tamamen Sağlık Bakanlığı'nın halk sağlığı e, birimi tarafından biz sürekli denetleniyoruz.
Hı hı. Evet.
E, aldığımız ürünü nereye atıyoruz, ne kadar hektar alana atıyoruz, nereyi ilaçlıyoruz, hangi alanı ilaçlarken hangi ilacı kullanıyoruz, e, ilaçların karışımını nasıl yapıyoruz diye Halk Sağlığı Müdürlüğü tarafından biz sürekli denetleniyoruz, şey yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, günlük olarak çıkardığımız, hangi bölgeye çıkardığımız ekiplerimizi falan sürekli şey yapıyoruz, bildiriyoruz yani.
Evet. Peki vatandaşlar size nasıl ulaşabilir? Yani büyük bir çöp sorunu olabilir, farklı bir şey olabilir. Var mı öyle bir danışma hattınız?
Yani evet, yüz elli üç çağrı merkezimiz var bizim.
yüz elli üç.
yüz elli üç çağrı merkezimize vatandaşlarımız kayıt bıraktığı zaman biz yirmi dört saat içerisinde, en geç yirmi dört saat içerisinde ki bu birkaç saatte olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz hemen gidiyoruz, ekiplerimiz gidiyor. Bizim kendi alanımızsa o çöple ilgili veya hafriyatla veya bir döküm alanıyla bizim kendi alanımız ise arkadaşlar müdahale ediyorlar.
Hı hı.
O alanı temizliyorlar.
Hı hı.
Bizim alanımız değil, ilçe belediyesinin alanı ise ilgili ilçe belediyesine biz bildiriyoruz. Onun da takibini yapıyoruz yani temizlenip temizlenmediğine dair.
Evet. Evet, peki bünyenizde, gerçi herhalde söylediniz de ben kaçırmış olabilirim. Ee, kaç personel çalışıyor? Ne kadar araçla çalışıyorsunuz? Genel bir e, yapınızı anlatır mısınız?
Yani Çevre Koruma Daire Başkanlığı olarak bin yüz seksen personel, üç yüz beş araçla e, biz çalışıyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Yeterli mi Adana için?
Tabii ki devasa bir filodur. Özellikle Zeydan Başkanımızla birlikte e, daha önce kiralama yöntemiyle aldığımız iş makinalarını biz satın aldık.
Hı hı.
Kendi e, öz malımız oldu.
Hı hı.
E, şu an bizim elimizdeki ekipmanımız, personelimiz, ilaçlarımız e, hepsi yeterlidir.
Evet. Ee, peki Aytekin Bey, e, ben sorularımı bitirdim ama eksik bıraktığım yerler olmuş olabilirsin. Eklemek istediğiniz bir konu varsa onu da alalım.
Evet, şimdi bir şey var, eklemek istediğim Akdeniz meyve sineği var.
Buyurun. Hı.
Yani kentimizde biliyorsunuz hani Türkiye'nin neredeyse yüzde elliden fazla narenciyesini üreten biz bir kentteyiz.
Evet, özellikle Adana'da doğru.
İl Tarım Müdürlüğü ile birlikte koordineli olarak bu Akdeniz meyve sineği ile ilgili de bizim bir mücadelemiz var.
Hı hı.
Normalde bu mücadele Adana Büyükşehir Belediyesi'nin burada bir şeyi yok, görevi yok. Ama Zeydan Başkanımızın talimatıyla, çiftçilerimize destek olmak amacıyla biz yine Akdeniz meyve sineği ile ilgili de e, mücadele yapıyoruz. Bunu neyle yapıyoruz? Adana İl Tarım Müdürlüğü ile koordineli olarak yapıyoruz.
Hı hı.
Biz hem araçlarımız hem personelimizle e, elimizden gelen desteği çiftçilerimize veriyoruz Zeydan Başkanımızın talimatıyla.
Hı hı.
E, onun haricinde son günlerde özellikle geçen gün e, bizim titrek sinek dediğimiz e, halk arasında mucuk diye tabir edilen e, bir şeyden e, bir anda genelde bugün havanın bugünkü gibi olduğu, kapalı ve basık olduğu zamanlarda e, görülen mevsimsel bir e, şeydir, e, sinek türüdür.
Evet, Adana'da çok duyulan bir şey, evet. Hı hı.
E, herhangi bir zararı yoktur. Zaten e, havanın açılmasıyla kendiliğinden kaybolan on on beş günlük mevsimsel bir e, türdür.
Evet.
E, insanlara herhangi bir hastalık falan bulaştırmaz. E, biz Çukurova'da olduğumuz için, biz bir e, ova kenti olduğumuz için e, siz kent merkezini ilaçlasanız da ki bu e, titrek sineğin bir ön mücadelesi yoktur.
Evet.
Yani bir larva mücadelesi yoktur. Siz kent merkezini ilaçlasanız da ovadan buraya sirayet edecektir.
Hı hı.
Çünkü bizim ilimiz açık tarım yapılan e, bir ildir, şeydir.
Evet.
O yüzden bu e, sinekle mücadele zor bir ildir.
Hı hı.
E, onu belirtmek isterim. Yani geçicidir, on on beş gün kendiliğinden doğadan kaybolan bir türdür.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Bu önemli konularda hem bizi hem halkımızı aydınlattınız.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok sağ olun. Ee, İlerleyen süreçte havaların ısınmasıyla ya da belki Kurban Bayramı sonrası yine bir programla daha detaylı herhalde görüşürüz. Sizden talep ederiz böyle bir konu.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, Bir Konu Bir Konuk bugün de burada sona eriyor. Haftaya yine farklı bir konuyla, farklı bir konuda sizlerle birlikte olmak umuduyla hoşça kalın.